Gel bakalım babiş. Yeni video zamanı. Gel küçük. Gel küçük. Gel. Hop. Hoppa. Hoppa. Dostlarım herkese selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben Hazar Tuzcu. Bu dana benim bir köpeğim Patron. Bu da diğer köpeğim Cocker Simba. Kanalında isminden anlayacağınız üzere. Burada köpeklerimle videolar çekiyorum. Simba'nın bebekliğinden itibaren bütün hayatını neredeyse çektik. Eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız kanala abone olmanızı öneririm diyerek klasik açılışımızı yapalım. Yeni videomuza geçelim. En güzel haberi vereceğimiz videolardan biri olacak bu. Siz takipçilerim özellikle bütün Simba'nın bebekliğinden 58-59 günlüğünden itibaren bütün hayatını izleyenler olarak benimle birlikte buna şahitlik edeceksiniz. Yani ben de değişik duygular içindeyim. Onun bebekliğini gördük, ilk yürüyüşlerini gördük, ilk denize girişini gördük, kilo alışını gördük, büyüyüşünü gördük, saçlarının uzamasını gördük, tüylerinin şekillenmesini gördük. Ama fark edemedim ben. Büyüdü yani, büyümüş. Tabii 2 yaşına geliyor artık. Ve zamanı geldi dedik. Veriyorum haberi. Çiftleştirdik dostlarım. <laughs> Bu oğlanımızın çok tatlı bebişleri olacak. Simba'nın bebişleri olacak dostlar. Dün çiftleştirdik. Çok güzel bir gelinimiz var. Çok tatlı bir gelinimiz var. Onu da çekeceğim. Dün müsait olamadığı için çekemedim o anı. Yani o anı çekmeyecektim tabii ama gelinimizi çekecektim en azından. Çiftleştiler dostlarım. Bebişleri olacak. Tatlı tatlı, küçük küçük, ufacık ufacık kukurlar olacak. Gelinimizi de göstereceğim size. Oğlumun manitası. <laughs> Yani Simba'nın, o ufak Simba'nın, bebek Simba'nın bebekleri olacak dostlar. Zaman çok çabuk geçiyor. Yani daha sanki dün koltuğa atlayamıyordu. O anı hiç unutmuyorum. Birkaç videoda daha söyledim. Koltuğa atlasın, büyüdü diyeceğim diyordum. Şimdi bebeği olacak yani. Bu güzelliğin.
Bebeklerimiz var. Bebeklerimiz olacak. Yani umuyoruz çok güzel bir hamilelik süreci geçirecek öbür bebişte. Tabii çok ilgileneceğiz onunla. Sık sık ben de videolarını çekeceğim. Hem o süreci hem yavrular olduğunda yavruların büyüme süreçlerini, tatlışlık süreçlerini. Dostlarım biliyorsunuz hep de soruyorsunuz. Ben de şu ana kadar karar verememiştim. Çiftleştirsek mi, çiftleştirmesek mi? Yani çok yazan oldu. Ama hem çok yakında olsun istiyordum köpeğin bakımı açısından, hem yavruların ilgilenebileyim istiyordum. Hem de çok güzel bir köpek, iyi bakılan bir köpek olsun istiyordum. Öyle denk geldi. Birden kararımızı verdik ve yaptık. Yani ben de bu durumda dede oluyorum. <laughs> 30 yaşında dede oldum. Geç baba oldum ama erken dede oldum Simba sayesinde. Kanalı takipte kalın. Bebişlerin güzel güzel videolarını çekeceğiz. Bebişler tabii daha hamilelik falan olacak. O süreçleri de çekerim. Gelinimizin de çok güzel videolarını çekeceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Ben çok yakıştırdım. Çok tatlı, müthiş bakılan bir köpek. O da çok güzel. Öyle umuyorum ki çok güzel bebişleri olacak. Yani hayat böyle işte dostlar. Küçücüktü, büyüdü. Şimdi bebekleri olacak. İnşallah Simba gibi çok tatlı olacak hepsi. Çok sağlıklı olacak tabii. En önemli olan mesele o. Vallahi çok heyecanlıyım. Geceden beri onu düşünüyorum. Acaba nasıl olurlar? Tabii bir de şimdi bir sorumluluk. Onların sahiplendirme durumu. Biz tabii baba hakkı olarak bir tanesini alacağız galiba. Ama tabii diğerlerinin sorumluluğu da var. Yani heyecanlıyım. Şimdi onların sağlıklı bir şekilde büyümesini hayal ediyorum. En büyük arzumuz o. Bakalım bir aksilik olmaz inşallah. Kötü bir şey olmaz inşallah. Çok güzel bebeklerimiz olur. Bu oğlan da baba oluyor. Tabii onun baba olduğundan falan haberi yok. O baktı işine yani. <laughs> Milli oldu. <laughs> Milli mi oldun sen? Sen milli mi oldun? He? Milli oldun sen değil mi? Yalarsın tabii. Yalarsın tabii. Oğlum milli oldu. Adam milli oldu dostlar. Her anını çektim ama tabii o anında çekmeyeyim yani. Yani hemen haberi vermek istedim. Müjdeli haber var demiştim aşı videosunda, bir önceki videoda. Yani daha ne müjdeli bir haber verebilirim yani. Aha, bu kulaklardan, bu dev kulaklardan bebişler gelecek.
Bol bol video çekeceğim bu süreçte, merak etmeyin. Bebişleri göreceksiniz. Atla oğlum. Tam da yani güzel, <clears throat> havalar güzel. İyi bir hamilelik süreci geçirir diye umuyorum. Yani ne diyeceğimi de bilemiyorum açıkçası. İlk defa benim köpeğimin bebeği olacak. Bu zamana kadar daha önce hiçbir köpeğimin bebeği olmamıştı. Tabii bakım aşamasını falan biliyorum ama heyecanlıyım yani. Bu heyecanıma ortak olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Bol bol süreci paylaşmaya çalışacağım yani. Sizin de <clears throat> valla ne düşündüğünüzü merak ediyorum açıkçası. Yani güzel güzel bebişler gelecek ya. İşte yani bilmiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Haberi vereyim dedim. Sonra gelinimizle <laughs> gelinimiz ne ya? Gelinimizle Simba'nın güzel videolarını çekeceğim beraber. Onu da tanıtacağım size. Şimdilik haberi verdiğim güzel bir video olsun istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel günlerde kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bebişleri atacağız. Takipte kalın. Görüşürüz.